Gülsüm Sarayı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem çok lezzetli hem de nefis, kolay mantı tarifi paylaşacağım. Özellikle çalışan hanımlar için ideal bir tarif. İç harcımızı hazırlıyoruz. 300 gram kıyma, karabiber, kekik, kırmızı toz biber, bir büyük boy rendelenmiş soğan, 4 yemek kaşığı yağ ve tuzu ilave ettikten sonra hepsini birlikte karıştırıyoruz. Bir bütün yumurta, bir yemek kaşığı da un ilave ediyoruz ve tekrar karıştırıyoruz. Un ve yumurta makarnaların içerisinde iç harcımızın dağılmaması içindir. Mutlaka un ve yumurtayı ilave ediniz. Hazırlamış olduğumuz iç harcımızı sıkma torbamızın içerisine dolduruyoruz. Kaymak sıkma torbanız yoksaydı et torbası veyahut da buzluğa koymuş olduğumuz sebze torbalarına da koyaraktan uç kısmını kesebilirsiniz. İyice doldurduktan sonra gördüğünüz gibi makas ile uç kısmını kesiyoruz. Mantı makarnanın içerisine kıymamızı bol miktarda dolduruyoruz. Pişerken kıymalı iç harcımızın makarnaların içerisinden çıkıp dağılacağı şüpheniz kesinlikle olmasın. Çünkü içerisine koymuş olduğumuz yumurta ve un kıymayı birbirine toplayacaktır. Gördüğünüz gibi et sıkma torbası ile mantılarımızın içerisini doldurmak çok basit ve çok kolay oluyor. Özellikle çalışan hanımların fazla zamanı olmadığı için mantıyı da çok seviyorsanız bu tarif gerçekten çok ideal ve çok lezzetli. Hepsini aynı şekilde dolduruyoruz ve hazırlıyoruz. Bir tenceremizin içerisine su dolduruyoruz. İçerisine 2 çay kaşığı tuz ilave ettikten sonra suyumuzu kaynamaya bırakıyoruz. Suyumuz kaynadıktan sonra mantı makarnalarımızı içerisine döküyoruz ve yaklaşık 12 dakika pişiriyoruz. Makarnalar pişerken sarımsak yoğurdumuzu hazırlıyoruz. Yoğurt ve 2 diş sarımsağı ezdiriyoruz veyahut da sarımsağımızı döverekten yoğurdun içerisine ilave ediyoruz. Tuzu da ilave ettikten sonra hepsini birlikte güzelce karıştırıyoruz. Bu arada 12 dakikamızı dolduran makarnalarımız da pişti ve gördüğünüz gibi makarnalarımızın kesinlikle iç kısmı dışına çıkıp da taşıp dağılmadı. Bir tavanın içerisine 2 yemek kaşığı tereyağı veyahut da margarini koyaraktan kızdırıyoruz. Ve içerisine bir kahve kaşığı kırmızı biber ilave ederekten birlikte 1 dakika kavuruyoruz. Pişen mantı makarnalarımızın suyunu süzdürerek servis tabağına alıyoruz. Üzerine bol miktarda sarımsaklı yoğurt, biberli tereyağı sosumuz, biraz da nane serpiştiriyoruz ve mantı makarnamız servise hazırdır. Şunu kesinlikle söyleyebilirim ki normal mantıdan kesinlikle bir fark hissetmeyeceksiniz. Gerçekten çok lezzetli ve nefis oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşçakalınız.